Ben de ona canımı veririm. Bak şu an biz kavgalıyız, doğru mu? Çerisi olmaz, teşekkür ederim. Bak ben şu an kavgalıyım Yaren'le. Değil mi? Ben şu an gene canımı veririm. Yaren'e bir şey olacak olsa ben gene ben koşarım. Gene ben koşarım. Benim için sıkıntı yok. Ama ben onun ee, bu hal vaziyetinden kurtulmasını istiyorum, anladın mı? Bu hal vaziyetten kurtulsun. Ben bunu istiyorum. Ben bunu istiyorum. Yoksa o da biliyor ki ona bir şey olduğu zaman onun her zaman bir tane Kürşat abisi var. Hiç sıkıntı yok. Dinle.
Satmadım diyerek konuştun. Ben orada ne dedim? Yola, yola çıktıklarım, yolda bulduklarıma değişmedim.
Ne dedin? Yola çıktıklarımı, yola bulduklarıma değişmedim. Şimdi sen böyle bir şey söylüyorsun. Dinle beni. Sen diyorsun ki yola çıktıklarımı, yolda bulduklarıma değişmedim. Senin yola çıktığın kişi ne? Kim? Çok iyi biliyorsun. Bununla beraber sen o kişiyi bırakıp kimin yanına geldin? Bizim yanımıza geldin, doğru mu? Bak biz seni ee, şey yaptık demiyoruz. Ama sen bizim yanımıza geldin değil mi? Onu bıraktın değil mi? Sen bu bırakmanın üzerine sen tekrar tekrar aralarda git gel git gel git gel yaşadın değil mi? Ve o ekipte sana desteği ben verdim değil mi? Verdim. Sen o zaman senin bu dediğin ne biliyor musun? Tekrardan elini tuttum. Ben etrafa giderim. Ben etrafa giderim, onu bunu görürüm. Oh falan filan. Zaten bir tane arkadaşım var, ne zaman yanına gitsem beni kabul. Ben etrafa giderim, onu bunu görürüm. Oh falan filan. Zaten bir tane arkadaşım var, ne zaman yanına gitsem beni kabul eder dercesine. Ondan sonra gittim tekrardan elini tuttum. Senin bu dediğin buna çıkıyor. Tamam, bunu asla unutma, şimdi devam ediyorum.
Yola çıktığım insanın tekrar elinden tuttum.
Tamam. Senin bu dediğin aynı. O zaman o eli hiçbir zaman bırakmayacaktın. Bunu asla unutma.
Burada satma, satmalık bir mevzu mu var?
E ne, daha ne olacak? Daha ne olacak ben onu anlamadım. Daha ne olsun istiyorsun?
Tamam, buna da eyvallah.
Eyvallah.
Ee, geçen günlerde o yaralanma mevzusu olduğu zaman isim vermeden anlatıyorum normal olarak.
Yusuf'un Yusuf'un olayı.
Yanımdaki arkadaşım seni aradığında
Evet, beni Eda aradı.
o kız gelmesin buraya
Merve için söylüyor.
dediğinde o kız zaten benim tarafımda değil.
Tamam. Vermeyeceğim. Ben sana her zaman bir tane fazladan her zaman ekstra veriyorum biliyorsun. Sana isim vermeyeceğim. Bir, bir kişi beni aradı. Tamam mı? Bak beni bir kişi aradı. Dedi ağlayarak dedi ki Kürşat yardıma ihtiyacım var dedi.
Ben Yusuf'un yanındaydım. Bunu hanginiz biliyordu? Hiçbiriniz değil mi? Çünkü ben bahsetmedim. Ben Tarık, ben Tarık'la ben Yusuf'un yanına gittim. Mehmet Javet var ya, Mehmet Javet'le e, Yusuf vardı orada. Yusuf kanlar içindeydi. Bunu hanginiz biliyor? Hiçbiriniz değil mi? Ben bir sosyal medyada rakibiz, düşün, düşmanız ya, birbirimize böyleyiz ya. Ben adamlık yaptım, kalktım gittim oraya. Ben kalktım, adamlık yaptım, gittim oraya. Arıyor ya, bak arıyor. Bana diyor ki Merve gelmesin. Ben dedim ki başlatma lan Merve'ne dedim. Oğlum Yusuf bıçaklanmış lan. Bana diyor ki arkadaşına söyle. Ben dedim ki ne ya, kime söyleyeceğim ya? Başlarım dedim Merve'sine de ona da buna da. Ben bunu gittim Merve'ye de söyledim. Ben onda bunda değilim oğlum, Yusuf bıçaklanmış dedim, anladın mı? Yusuf bıçaklanmış, bunun daha ertesi yok yani, anladın mı? Sizin anlamadığınız o, anlamadığınız o sizin. Sizin anlamadığınız o. Anladın mı? Sizin anlamadığınız o. Hanginiz biliyordu benim Yusuf'un ne? Yusuf'un bıçaklandığı gün hastanede olduğumu? Hiç kimse bilmiyordu. Adem o beyefendimen, o beyefendimen bak o çocuk çok delikanlı bir çocuk. Beni kaç defa aradı? Allah bin türlü veren versin. üç dört defa konuştum Adem'le beraber. Adem, Adem bana dedi ki e, kanka dedi aciliyeti varsa gelelim. E, ne olur dedi. Hatta dedi siz dedi onu alın bizim eve getirin falan filan dedi. Bak yemin ederim dedi. Hatta dedi siz dedi onu alın bizim eve getirin falan filan dedi. Bak yemin ederim götüremedik. Yusuf'u götüremedik. Polis geldi aldı götürdü. Anladın mı? Aldı götürdü. Adem birazcık gerçekten ben Adem'i gerçekten çok seviyorum. De, dürüst ve delikanlı bir çocuk Adem. Yemin ederim birazcık bak birazcık konuşursa benim haklı olduğumu anlayacaksınız. Ben oğlum ben eğer ki primimde şovumda olan bir insan olsaydım, tamam mı? Ben bu muhabbetleri takan bir insan olsaydım ağzına ederdim. Anladın mı? Ama sustum ben. Niye sustum? Niye sustum ben? Niye susuyorum abi ben? He? Ben niye sustum? Ben senin evine geldiğimde de seninle konuşurken mutluydum. Çünkü henüz tarafını seçmemiştin. Çünkü henüz e, o zamanlar e, evde başka birileri daha vardı. Ben isim vermiyorum şu an. Zamanı gelince gene veririm. İsim de veririm. Sıkıntı yok. Ama şunu da söylüyorum. O zaman seninle konuşurken bunları reddeden bir insandın sen. Anladın mı? Sen bunları reddediyordun. Sen bunları reddettin. Ben seni de biliyorum. Ben senin evine gelme sebebim zaten yüzde elli, yüzde elli bir sebebi vardı biliyorsun. Ondan dolayı amenna bunu hiçbir şey söylemiyorum. Görevim, görevim olduğu için sıkıntı yok. Ama çok ciddi söylüyorum. Sen o zaman bunları reddediyordun. Bunu da asla unutma. Sen reddediyordun bunları. Evet gittim Yaren'in evine.
Yaren evine gittim.
Diyen sendin.
Heh.
Neden arkadaşlı gibi davranıyorsun o zaman?
Ben arkadaşlar gibi davranmıyorum. Or ben şu an Merve'ye de canımı veririm. Sana da canımı veririm. Cemre'ye de canımı veririm. Bütün Juanlara da canımı veririm. TikTok'ta düşmanım dediğim bir insan yok. Ama rakip gördüğüm kim varsa onun için de canımı veririm. Anladın mı? Bahsi olay o değil. Sizin anlamadığınız o. Hı? Bu kadar.
Sen de iki yüzlüsün o zaman.
Ben iki yüzlü falan değilim. Ben bunu yüzüne söylüyorum senin. Senin yüzüne söyleyebiliyorum ben bunu. Bak ben bunu dört bin kişinin önünde söyledim bugün. Bak dört bin kişinin önünde söyledim bunu. Bundan gucanmıyorum, göcenmiyorum ya, anladın mı? Gocunacak bir şey yok bunun için. Yok abi yok. Yok, ben bundan gocunmuyorum. Diyor ki bir hafta önce evime geldin diyor. O zaman niye bana bunları söylemedin? Çünkü o zaman böyle bir dert tasamız, sıkıntımız yoktu. Çünkü çünkü o zaman sana başka şeyler söyleniyordu. Ben de sana o zaman söylüyordum. Ben söylüyordum. Evet yani ben şey demedim. Bu arada ee, şükürler olsun Allah'ıma korona testim negatif çıktı. Yarın ameliyat oluyorum inşallah. Düşüyorsun gözlerden. İnsanların gözünden değil, benim gözümden düşüyorsun. Gerçekten kardeşim dediğim bir insanı kaybediyorum. Buna üzülüyorum. Yoksa senin sosyal medyadaki hal ve vaziyetin umurumda değil. Gerçekten değil. Ama kardeşim dediğim bir insanı kaybediyorum. Buna üzülüyorum. Bir dert ortağımı, bir üzüldüğüm, kalktığım, mutlu olduğum insanı kaybediyorum. Buna üzülüyorum. Buna üzülüyorum. Başka hiçbir şey değil. Yoksa senin sosyal medyadaki insansınız. Allah'ınıza kurban dayı. Allah razı olsun. Ee, ne diyecektim? Dur bir şey söyleyecektim. Heh. Ben bugün tekrardan kükredim. Ee, tekrardan kükredim dediğim gibi. Ve tekrardan beni sadece kurt olanlar, beni sadece insan olanlar, beni sadece aklı mantığı yerinde olanlar, sadece ee, şu an yayınımda olanlar değil, yani aklı basan herkes dinledi. Gerçek söylüyorum. Ben ayrım yapmıyorum hiçbir şekilde. Ben her, her zaman ne diyorum size? Benim yayınımda sizin kimin tarafını tuttuğunuzun hiçbir önemi yok. Benim yayınıma eğlenmek için gelin. Beni ben olduğum için sevin ve fazla bir şey istemiyorum sizden. Ben bugün uludum. Ee, uluyorum ben bugün tekrardan. Kükrüyorum.
Bir, bir kişi beni aradı. Tamam mı? Bak beni bir kişi aradı. Dedi ağlayarak, dedi ki Kürşat yardıma ihtiyacım var. Dedi. Ben kalktım Ümraniye'den Taksim'e gittim Yusuf'un yanına. Yusuf'un hastanede yanındaydım ben. Siz hanginiz biliyorsunuz bunu? Ben Yusuf'un yanındaydım. Bunu hanginiz biliyordu? Hiçbiriniz değil mi? Çünkü ben bahsetmedim. Ben Tarık, ben Tarık'la ben Yusuf'un yanına gittim. Mehmet Javet var ya, Mehmet Javet'le e, Yusuf vardı orada. Yusuf kanlar içindeydi. Bunu hanginiz biliyor? Hiçbiriniz değil mi? Ben bir sosyal medyada rakibiz, düşün, düşmanız ya, birbirimize böyleyiz ya. Ben adamlık yaptım, kalktım gittim oraya. Ben kalktım, adamlık yaptım, gittim oraya. Yemin olsun ki Yusuf kanlar içinde yatıyor. Böyle çocuğun ağzı burnu patlamış.